Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugünün konusu yarım kalan aşklar, yarım kalan ilişkiler olacak, yarım kalanlar olacak. Tamam mı, devam mı diyeceğiz? Yani bu yarım kalışlarda bir birleşme olacak mı, olmayacak mı diye bir bakım yapmak istiyorum. Yakın geçmişte durum neydi? Bildiğiniz ya da bilmediğiniz, yani iletişim vardı yoktu yakın bir geçmişte. Bilemiyorum ama yakın geçmişteki durum neydi? Şu andaki durumlarınız nedir ortak bir şekilde ve gelecekte ne olabilir? Bu şekilde bir bakım yapacağız. Genel enerjilere bugün bakmıyoruz. Bugünlük farklı bir bakış durumumuz var. Şimdi aklınızdaki kişileri, yarım kaldığınız kişileri ve kendinizi niyet etmeyi unutmayın canlarım. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Ve başlıyorum hızlı bir şekilde. Yakın geçmişte aranızdaki durum neydi? Dediğim gibi bildiğiniz ya da bilmediğiniz her şey gelebilir. Bakalım artık yakın geçmişteki durum neydi aranızda? Yakın geçmiş. İlişkiyi yakın geçmişte verdi canlarım. Yani yakın geçmişte güzel kartlar geldi açıkçası. Yakın geçmişte ilişki vardı diyor. Yakın geçmişte aşk vardı diyor. Yakın geçmişte bir barışılma oldu diyor. Ya da yakın geçmişte başladı zaten bu ilişki diyor. Yani ne kadarlık bir zamandır bilemem ama yakın bir geçmişte aranızdaki durum neydi dediğimde bakın birliktelik, barışma, aşk, ilişki, duygular şelale diyor açıkçası. Yakın geçmişteki durum bu. Birkaç kart daha alalım. Yani aslında tek tek yorumlamayacaktım ama ilk gelince bu kartlar şöyle bir bakmak istedim. Şöyle biraz köşeye alalım. Belki yanlara duygu kartları alırız. Devam. Yakın geçmişteki durumunuz neydi? Yine bakın güzel şeyler geliyor ya. Güzel şeyler geliyor. Yani çok da uzak bir zamanda değil çoğunuzun böyle bir yarım kalması diye düşünüyorum ben. Ya da şöyle olabilir. Yakın bir zamanda daha önce bir barışma yapılmış ve yakın zamanda da bu barışma sona ermiş olabilir canlarım. Bazıları için de bu böyle bir durum olabilir. Bazıları için de ilişki çok daha taze ve yeni bir zamanda bitmiş olabilir. Şimdi niyet etmediğim için almadım gelen kartı. Şimdi yakın gelecekteki durumunuz neydi diye soruyoruz. Bak yine yani yakın geçmişte ok kartı geldi. Belki de ani bir problemle, ani beklenmedik bir olayla ayrılık yaşanmış olabilir, yarım kalınmış olabilir. Devam ediyorum. Engeller çıktı. Yakın bir zamanda engeller, yılanlar. Evet.
Valla canlarım her şey güzel gidiyormuş aslında yakın bir geçmişte. Her şey güzel gidiyormuş. İletişim var, ilişki var. Eğer ayrılındıysa barışma var yakın geçmişte. Ama her şey yolundayken, her şey güzelken, siz de çok mutluyken, olmadığınız kadar havalarda uçarken canlarım, sanki bir sorun olmuş. Birden yani daha önce yaptığı, sizi üzdüğü, kırdığı gibi bir şey yapmış olabilir. Bir kılıç onlusu geldi, bir değnek onlusu geldi. Yani söz vermiş, sözünü tutmamış olabilir. Atıyorum burada şöyle bir şey olabilir yakın bir geçmişte. Seviyorum, istiyorum demiştir, bir anda gelmiştir kapınıza. Siz de tamam demişsinizdir, kabul etmişsinizdir, barışmışsınızdır. Her şey çok güzel gidiyordur. Size sözler verilmiştir, vaatler verilmiştir, şunlar bunlar olacak denmiştir. Ama siz iyi niyetinizle güvenip sanki bu insana inanmak istemişsiniz yakın bir geçmişte. Yani evet her şey yoluna girecek, benim söylediklerimi yapacak ya da bir şeyler gerçekten doğru düzgün ilerleyecek diye güvenmişsiniz, bu bir net. Ama aranızdaki engeller yılan ya da engel olarak bilmiyorum. Yılan olarak üçüncü kişi olabilir. Ya gerçekten yani olmak zorunda değil ama yani geliyor yani bak kartta kendisi yazıyor. Bak yani tam yine görünmüyor, belli olmuyor ama yani üçüncü kişi de diyebiliyor açıkçası burada. Üçüncü kişi de olabilir diyor. Olabilir. Üçüncü kişinin aranızı bozması olabilir. Tekrar ortaya çıkması olabilir bu barışmadan sonra. Bazılarınız için, bazılarınız için de tekrar yine eskisi gibi sizin canınızı yakacak şeyler yaptıysa, davranışlarda bulunduysa, olumsuz sözler söylüyorsa, davranışları kötüye ilerliyorsa böyle bir ayrılıkta tekrar yaşanmış olabilir. Yani burası biraz dediğim gibi yakın geçmiş. Aslında bakın ilk gelen kartlar çok güzel vermiş ama hikayeyi de tamamlamış. Siz bakmışsınız, demişsiniz ki ya bu insan bana gerçekten güzel duygularla geliyor, güzel adımlarla geliyor. Ben bir kabul edeyim, bir bakayım. Ama sonra bakmışsınız ki yine aynı bak cimri, görüyor musun? Yine cimri geldi yani. Bu cimri burada bak kupadaki duyguları alır, içer, enerjini alır, emer, sömürür. Ondan sonra maddi manevi sömürür. İki kart bunu da simgeleyebilir bazen. Bir de şu var. Cimri kartındaki hani bu şey ya, before ya, klasik tarotun öncesi. Şey var yine, yani yine sizin ona bir şeyler sunmanız var. Ondan bir şey almanız yok. Bakıyorsunuz ki yine bir alma verme dengesi yok. Yine bir ayrılık, yine bir sorun, problem, tartışma yaşanıyor ve bu ilişki yine yarım kalıyor. Gerçekten çok sık gördüğümüz bir tablo. Ben şaşırmadım ama üzüldüm canlarım. Çünkü ilk başta gelen güzel kartlar vardı ama sonrasında işte böyle bir felakete sürüklenebileceğimizi çok da tahmin edemedim açıkçası.
Ne bileyim yine geldi üçüncü kişiler falan. Ha, bu ayrılık için de onlu bir zaman veriyor canlarım yani. Bu en son yakın geçmişteki yaşadığınız ayrılık için 10 gün, 10 hafta olabilir, 10 ay olabilir. Kaçıncı aydayız biz? 10 değil mi? <laughs> Evet, 10. aydayız. Bu ay içerisinde olmuş olabilir. Ondan sonra ayın 10'lu günlerinde olmuş olabilir. Böyle bir şeyden bahsediyor. Yani yakın geçmişte olan şey tekrar bir şeyleri kurmaya çalışmanız, bir arada bir araya gelmeniz ve yine bunların bozulması. Yine verilen sözlerin tutulmaması, yine haksızlıkların, yanlışların yapılması, varsa yine üçüncü kişilerin oradan buradan fırtlaması gibi bir durum söz konusu olmuş açıkçası. Ne diyeyim? Şu andaki duruma bakacağız canlarım. Klasik tarota geçiyoruz. Yani şu kupa ikilisini de önümde görmek istiyorum niyeyse yine de. Peki şu andaki durumunuzda neler var bu kişiyle? Bunu şöyle çekebiliriz, artık kullanmayacağız. Bir anda karardık mı? Neler oluyor? Ay! Şurada bir şey var ve açık bir şekilde <laughs> kupa ikilisi düşmüş. Tabii ki almayacağım canlarım. Burada da çok fazla kart var. Ama bir kupa ikilisi de düşmüş yani. Yakın bir gelecek için soruyorduk. Tamam, yakın bir gelecekte. Ay, yakın bir gelecek değil. Şu an, şu an doğru. Şu an enerjisinde. Çünkü geleceğe şeyden, After Tarot'tan bakacağız. O da şöyle bir yanımda dursun da göreyim onu da. Şu andaki durumunuzda ne var peki? Şu an neler oluyor? Benim de kafa gitti kılıç ikilisi, kupa ikilisini görünce. Ay inanmıyorum, şu ana da geldi bir kılıç onlusu. Ama adaletle birlikte geldi bak. Bu güzel. Şu andaki durumunuz nedir? Yarım kalanlar. Şu andaki durumunuz nedir? Yine geldi, yine geldi arkadaş. Karıştırdık, ettik, düşürdük, yine geldi. Şu andaki durum. Yalnız çok da pozitif değil o kupa ikilisi, ben size söyleyeyim. Yani kartın kendisi pozitif ama gelen kartlarla birlikte baktığımız zaman bilemiyorum. Bilemiyorum canlarım. Yani yanındaki basiretsizi gördünüz. Ortadaki asılan adamı gördünüz. Şu andaki durum nedir? Kadersel bir süreç var. Şu andaki durum tutkular.
Şimdi şöyle biraz daha çekeyim şunları rahatlıkla koymak için. Şimdi canlarım şu andaki genel durumda ne var dediğimiz zaman aranızda şu anda an enerjisine ne dönüyor ne oluyor dediğimiz zaman kadersel bir süreç var dedi ilk gelen kartlar zaten. Ve bu ne biliyor musunuz? Sizin beklediğiniz kadersel süreç. Ya artık yani bana çektirdikleri 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu. Artık bu adam ya da kadın da bir şeyler çekmeyecek mi? Bu ilahi adalet sürecinde o sistem tokatlarını yemeyecek mi dediğiniz noktada işte şu an enerjisinde çalışan durum işte bu. Bu yani. İşte o yakın geçmişteki kılıç onlusunu hatırlarsınız. Hemen bulacağım yani bulmadan olmaz. Şöyle kanıtlarımızla gösterelim. Hemen yakın geçmişteki kılıç onlusunun şu ana sirayet edişi var canlarım. Hem de işte adalet kartıyla birlikte. Yani ne çektirdiyse canlarım. Şimdi güzel kartları öne koyduk ama gelen negatifleri de yine de göstermek isterim yani. Bir belli olsun, bir bilinsin değil mi? Şu anda da canlarım geçmişteki yaşattıklarının bedelini bir şekilde ödeme noktasında aklınızdaki kişi. Her zaman diyorum, her zaman karşı tarafın yaşadığı ilişkide ya da ilişkilerden çıkmak zorunda değil bu ilahi adalet durumu, haksızlıkların çözülmesi durumu. Bazılarında maddiyatla olur, bazılarında kayıplarla olur, maddi ya da manevi olarak kayıplar yaşamasıyla olur ama bir şekilde olur. Ve burada da aslında bu yarım kalanlarda daha çok yarım bırakılanlar olarak düşünüyorum ben. Çünkü bu kişi sizi yarım bırakmış. İlişkinizi yarım bırakmış ve şimdi de o bir yerlerde yarıda kalıyor. Gördünüz mü? O bir yerlerde yarı yolda bırakılıyor. İyi olmuş. Başka hiçbir şey söylemiyorum ben. Diğer taraftan şu an enerjisinde başka neler çalışıyor, neler oluyor diye baktığımız zaman yine bir şey var. Manevi inancın güçlenmesi vesaire gibi bir durum var ama ben bunu daha çok siz olarak algılıyorum nedense. Yani artık çok umudumuz kalmadı herhalde bu basiretsizlerden diye düşünüyorum. Geldi yine çünkü kendisi. O yüzden de yani burada ben daha çok sizin ya artık ben Allah'a havale ettim ne olacaksa olsun, hani göreyim ya da görmeyeyim bir şekilde ne olacaksa olsun ona da yani ben artık ilgilenmiyorum, ben artık yoluma bakıyorum noktasındasınız bence siz. Ha, tek beklediğiniz şey şuydu ama gerçekten aranızda çok acı çekenler var. Öyle kolay bir kart, kolay bir his, kolay bir duygu değildir kılıç onlusu canlarım. Çok çok fazla negatifi olan bir karttır. Ama artık sonudur da. Yani siz zaten yakın geçmişte bu üzüntünün sonunu, dibini görmüşsünüz, yaşamışsınız, bitmiş sizinki. Şimdi sıra onda. Şimdi onda başlayacak bir şeyler. Hayırlısıyla bakalım. Diğer taraftan canlarım hala böyle bir şey var.
Hala bir erteleme var, öteleme var. Sanki hala size açıktan ya da alttan alta ya ben geleceğim, ben seninle iletişim kuracağım, ben bir şekilde geri döneceğim gibi belli mesajlar gönderiyor olabilir. Yani bu direkt hani mesaj olarak yazıp göndermek değil ama atıyorum bir paylaşımdır, atıyorum birileriyle konuşmasıdır, sizin kulağınıza gelen konuşmalardır. Direkt size de söylemiş olabilir. Ya sanki böyle geldim geliyorum havası da yaratmak isteyen bir tarafı var bazı basiretsizlerin ya da gerçekten gelmek istiyor ama bazı engellere takılıyor da olabilir. Yani böyle yok, o kadar da basiretsiz değil yani aramızda üçüncü kişi falan yok diyorsan eğer beni izleyen arkadaşım, eğer senin için de şunu söyleyebilirim. Evet, ertelemeleri var ama biraz daha güçlenmeyi bekleyen bir durumda olduğu için olabilir. Çünkü değnek prensi ile kılıç kralı arasında gidip gelen bir aklınızdaki kişi var. Kadın ya da erkek yani. Diğer taraftan tutkular, arzular, özlemler anın enerjisinde tavan yapmış durumda. Ancak mantık devrede. Mantık devrede olduğu için de aklınızdaki kişi bak yine eylemde ve adımda bulunmakta zorluk çekiyor. Aslında istenen, istediği bu ama ya bu barışma istediği şey tamamlanma belki de. Hani yarım kalanlar diyoruz ya ama işte yarım bıraktığı şeyin nereye doğru gittiğinin de farkında olmayan bir aklınızdaki kişi var canlarım yani. Bu da net. Farkındalığı eksik birey bak geldi yine. Farkındalığı ne? Düşüktü ya, eksik değildi. Öyle diyorduk biz. Yani şu an enerjisi gümbür gümbür. İlerleyen süreçte ne olacak onu da çok merak ediyorum. Burayla ilgili başka söyleyebileceğim bir şeyler var mı diye bakıyorum. Bir su içerek mola versem birkaç saniye belki güzel olacak. Yani biraz şu da olabilir canlarım. Hani bir ilahi adalet süreci var ya, bir negatiflik yaşıyor bir yerlerde, yani hayatının bir yerlerinde yaşıyor. Dediğim gibi iş, eğitim, kariyer, aile, maddiyat, maneviyat, ilişki ya da varsa bir evlilikte sorun, problem. Bir yerlerde bir şeyler yaşadığı için de erteleme yapıyor olabilir. Yani bu ilahi adalet sürecini yaşadığı için de bazı ertelemeler içine girmiş olabilir. Ya burada birçoğunun yine geldi çünkü barışmak isteği, tamamlanmak ama doğru noktada değil, doğru yerde değil ya da doğru zamanda değil artık. Çünkü geçen geçmiş, olan olmuş, giden gitmiş, biten bitmiş yani. Aynı böyle düşündüğünüze çok eminim. Kesinlikle yani aynı az önce söylediklerim gibi düşündüğünüze o kadar eminim ki. O yüzden de yani bu kadar istiyorsunuz, bir eylemde bulunmuyorsunuz. Hala bir mantık adamı ya da mantık kadını olarak devam ediyorsunuz yola. Ama ben de istiyorum bir yandan. Ha, bir şeyleri de düzeltmeyeyim, uğraşmayayım ama istiyorum da yani. Böyle olmaz. Bu boş bir istek olur o zaman. Hiçbir anlam ifade etmez canlarım. O zaman yine ne yapalım? Kılıç onlumuzu tepeye koyalım ve yakın gelecekte neler görebiliriz? Aranızda neler olabilir bu yarım kalmışlar için? Bir bakalım. Buradan neler göreceğiz bakalım bu desteden. Yakın bir gelecekte aranızda ne olur, ne olabilir? Bu yarım kalanlar tamamlanacak mı olası gelecekte? Doğru bir şekilde, basiretsizliğini aşmış bir şekilde gelebilecek misiniz? Sevgili aklımızdaki kişiler. Bak sevgili mevgili diyorum yani, bak düşün. Bir şey yumuşatayım diyorum. Peki. Yakın gelecekte durum ne olacak? Yok artık. Köşelere bir şey alayım. Yani bu aşıklar ve şeytan kartı beni çok düşündürür. Yakın bir gelecekte neler var? Yakın gelecek zor canlarım, zor. Yani zor. Şimdi şu şeyden başlamak istiyorum ya. Yine <laughs> şeytan ve aşıklar kartından başlamak istiyorum. Bak ne kadar benzer bir kart. Her zaman anlatırım size. Bak burada tutkuların esiri. Buradaki kadın ya da erkek. Ya kadın ve erkek daha doğrusu. Kadın ya da erkek diye diye dilime o şekilde geldi artık. Ama burada bak birbirlerine el uzatıyorlar. Yardımda, destekte bulunuyorlar. Sevgiyle, iyilikle, güzellikle yaklaşıyorlar birbirlerine ve tepelerinde melek var ve harika aydınlık bir kart. Ama buraya baktığın zaman burada pis, günah, kötülük, negatiflik, ya baktığın zaman bile için açılmıyor yani buraya baktığın zaman, farkındasınız. Yani burada gerçek aşkla sizinle karmik bir ya da tutkusal bir ilişkiyle sizi karıştırıyor olabilir. Ya da bilmiyorum, şu da olabilir. Belki siz gerçekten onun diğer yarısısınız. Gerçekten onunla bir araya geldiğinizde tamamlanacak insan sizsiniz. Ama o belki de sizi daha çok tutkusal bir taraftan görüyor. Tutkusal bir taraftan bakıyor olabilir. Yani bir ton şey var burada. Ya da dediğim gibi gerçek diğer yarısıyla sahte bir, işte bazıları için ikiz alev olabilir. Ya da Karmik bir ruh eşi bağlantısı olabilir başka biriyle. Yani bu ikisini birbirine karıştırıyor olabilir. Eğer bir üçüncü kişi varsa canlarım, bu sizin için geçerli. Ama değilse de az önce dediğim vardı ya, hani tutkusal bir ilişkiyle, çıkarsal bir ilişkiyle bu gerçek aşkı, sizin hissettiğiniz o gerçek aşkı, onu tamamladığınız yanları görmemeye eğilimli biraz daha sanırım. Yani yakın gelecekte ne var diye baktığımız zaman aslında fareler kartı geldi. Yine anlaşmazlıklar, tartışmalar, sorunlar, problemler. Yine bakın. Yine bakın gelme isteği var. Sana bir şeyler sunmak istiyorum. Sana karşı işte yine fedakarlıklar yapmak istiyorum ama burası tamamen fasafiso, siz zaten inanmıyorsunuz yani. Bu kavga tartışma da o yüzden çıkıyor olabilir. Çünkü olası bir gelecekte altılı bir zamanda, 6 ya da dörtlü bir zamanda 6 gün, 6 hafta, 6 ay, 4 gün, 4 hafta, 4 ay, ayın dörtlü günleri 4, 14, 24 ya da ayın altılı günleri 6, 16 veya 26 gibi. Ay bunu da söylerken böyle otomatik <laughs> hır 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 gitti yani. Zamanlar olarak bunları veriyorum. Böyle bir zamanda yeniden yakın geçmişe bakmıştık ya, hani böyle işte vaatleri vardı. Yakın geçmişte vaatler vardı. Yakın geçmişte sözler vardı tutulmayan. Yani sanki yine onun gibi bir noktaya gidiyor yakın gelecekte. Bu hepiniz için geçerli canlarım. Hepiniz için. Seçim yapmak zorunda. Bak bir seçim yapmak zorunda. Ya bu bağımlılıkları, her zaman anlatıyoruz ya, bağımlılıkları, bırakamadıkları, maddeciliği, işte dünyevi hırsları, tutkuları ya da diğer kadınlar ya da erkeklerle olan işte görüşmeleri, etmeleri, aldatmaları, vırtları, zırtları, neyse artık bilemiyorum. Bunlarla bu gerçek aşk arasında ya da gerçek tamamlanma diğer yarısı arasında bir seçim yapmak zorunda olacak yakın bir gelecekte. Ama bak yine korkak, yine basiretsiz, yine basiretsiz ve bu sefer yanında başka bir insan var. Yani iyi olarak mı, kötü olarak mı bir yol gösterici var gibi hissettiriyor bu kart bana her zaman. Çünkü klasik tarotta buradaki adam, yani adam olarak resmedildiği için diyorum. Buradaki adam tek başına tutunurken tek bir değneğe, burada bir adam daha gelmiş yanına. Bir yoldaş olmuş yani. Artık bilmiyorum derdini paylaştığı bu sorunları, şuradaki anlattığım şeyleri paylaştığı bir yakını mı vardır, arkadaşı mı vardır, nedir? Sanki bu seçimi de yapmasında, bu karar vermesinde de etkili olacak kişi bir kişi varmış gibi. Ama gelgitleri bir duygusal, bir duygusuz, bir iyi, bir kötü olması, duygusal anlamda iniş çıkışların olması devam edecek gibi görünüyor ilerleyen süreçte. Yani işte yakın bir gelecekte aranızda ne olur diye baktığımız zaman.
Bazıları için evden, haneden bir kişi sorun, problem olabilir. Yani az önce baktığımız yılanlar, fareler, şeytanlar. Anladınız siz onları. Yani ailelerinden birileri de olabilir aklınızdaki kişilerin ve bir karar vermesinde onları etkileyecek olabilirler. Yani zihnine, düşüncelerine girmeye çalışanlar olabilir. Yani ben şimdi yine şeyi iyi görmedim. Olası geleceği iyi görmedim. Yani en iyisi neydi biliyor musunuz? Bence şu an enerjisiydi çünkü orada bir ilahi adalet süreci vardı. Bilmiyorum, burada siz zaten hani şu da var canlarım. Eğer gerçekten işte bazılarınız ikiz alev, ruh eşi bağlantısı, işte şuydu buydu gibi bir bağlantı içerisindeyseniz bile artık sanki ya bana iyi gelmiyor. Ben kendi ruhsal manevi yolculuğuma ben tek başıma devam ediyorum. Tek başıma ilerlemek istiyorum. Bu kişi de artık ne yapıyorsa yapsın. Yani ben de onu Allah'a havale ediyorum. Kendimi de akışa bırakıyorum noktasına gelmişsiniz sanki. Çünkü sizinle ilgili hiçbir şey çıkmadı. Hep bu insanın böyle bir aksiyonları, şöyle gelmeleri, gitmeleri, şunları bunları var yani açıkçası. Sizle ilgili çok bir şey çıkmadı. Siz yoksunuz ya. Siz zaten bırakmışsınız bırakacağınızı. Yakın gelecekte bırakmışsınız. Ha, videoyu neden gelmişsindir? Bir umut gelmişsindir. Ne diyecek bakalım bugün Tuğba'cığım bizimle ne konuşacak diye gelmişsindir. Ama yani sen zaten istemiyorsun. Sen zaten vazgeçmişsin. Canım arkadaşım beni izleyen. Sen artık geçmişsin bu insandan zaten. Peki. Mesajlar istiyorum. 3 tane mesaj alacağım canlarım aklınızdaki kişilerden. 1, 2, 3 olarak seçebilirsiniz. Üçünü de dinleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Gelmek istemiyor. Birinci mesaj bu. Gerçekten bu deste zor çekiliyor. İkinci mesaj. Bu da üçüncü mesaj. Birinci mesajımız. Aramak istiyorum ama korkularım var. İşte anın enerjisinde anlattığım aklınızdaki kişiydi sanırım o da. İstiyor, bir barışma isteği var ama basiretsizlik devam ediyor. Hiçbir şekilde yani o elinin kolunun bağı çözülmüyor. Bir şeyler yapmak zorunda olduğunu, bu var ya çok net bir şeyler yapmak zorunda olduklarını biliyorlar. Boş lafın artık karşı tarafta yani sizde hiçbir etkisi olmadığını biliyorlar. Somutta bir şeyler yapamadıkları için, yemediği için bir tarafları. O yüzden de aramak istiyorum ama korkularım var diyor, geçiştiriyor yani. Ben size öyle söyleyeyim. Siz çok iyi biliyorsunuz zaten. İkinci mesaj daha, tek istediğim şey sensin. O zaman bunu göster. O zaman bunu göstereceksin yani. Üçüncü mesaj, beni kendinden uzaklaştırma. <laughs> Canlarım, yani zaten uzaklaştıran kendisi. Yapan eden kendisi, daha da uzaklaştırma, uzaklaştırma diyor. Sizin yapabileceğiniz bir şey kalmamış zaten burada. Her şeyi kendisi yeterince yapmış.
Peki, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim canlarım ya. Bugün de böyle güzel şeyler anlatmak isterdim size ama en azından ilahi adalet durumuyla şöyle tekrardan göstereyim canlarım. İlahi adalet durumuyla alakalı bakın en azından biraz kalbimizin ferahlayabileceği bir noktaya gelmişizdir diye umuyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum tekrardan. Hoşça kalın.